Farkı var. Yer etmeye dön artık üzülecek martılar.
Akşam yemeğinde burada mor havuçlu mercimek çorbası var. Bunu ısıtıyorum. Yanına bulgur pilavı ve lahanalı turşu kavurması yapıyorum. Bunu biz çok seviyoruz. Çok güzel oluyor. Tavsiye ederim. İçerisine ben patates de ekledim. Ve bir de ayran yapacağım.
Yemeğimizi yedik. Sonra Ege ile bir duş aldık. Önce Ege'yi yıkadım, sonra kendim. Ege'yi uyuttum ve kendim portakal dilimledim. <laughs> Canım bu aralar çok portakal çekiyor. Demek ki vücudumda C vitamini eksik. Öyle derler ya, canınız ne istiyorsa vücudunuzda o eksiktir diye. Şu kitaplardan bahsetmek istedim. Vasconcelos'un Şeker Portakalı üçlemesi. Yani birinci kitabı Şeker Portakalı, ikinci kitabı Güneşi Uyandırmayalım ve üçüncü kitabı da Deli Fişek kitabı. Bu iki kitap bence Şeker Portakalı'nın gölgesinde kalmış iki kitap diye düşünüyorum. Çünkü Şeker Portakalı'nı hemen hemen çoğu insan okumuştur ama bu ikisini okumamıştır. Şimdi ben öncelikle biliyorsunuz bu kitabı okuyacaktım ve bu kitabı okuduktan sonra üçüncü kitap olduğunu anladım ve o yüzden mecburen elimde olmayan Güneşi Uyandıralım kitabını almak zorunda kaldım. Aslında kitabı almayacaktım ama bunu okumadan bu kitabı okuyamayacaktım. Aslında okuyabilirsiniz. Bence kesin bir sıralaması yok. Yani okuyabilirsiniz ama ben böyle okumayı tercih ettim. Bu kitapları mutlaka okuyun bence. Eğer çocuk yetiştirmek zorunda değilsiniz ama özellikle bu kitapları Şeker Portakalı dahil annelerin okumasını tavsiye ediyorum. Burada yine karakterimiz Zeze, fakat bu sefer 11 yaşında. Zeze Portekiz'de o zamanlarda yoksul ailelerin çocukları zengin ailelere evlat olarak gönderilirmiş ve onlara daha iyi bir eğitim verebilmek için. Zeze'miz de biliyorsunuz Şeker Portakalı'nda yoksul bir ailenin çocuğuydu. Burada da 11 yaşında, kendisi 11 yaşında ve bir aile tarafından evlat ediniyor, zengin bir aile tarafından. Fakat o ailede Zeze sevgisiz büyüyor. Yani sevilmediğini düşünüyor. Evde baba var, anne var, abla var ve hizmetçiler var ve hepsi tarafından Zeze hoş görülmüyor. Çünkü kendisi birazcık yaramaz diyebileceğimiz bir tarzda bir çocuk. Çünkü yani nihayetinde o bir çocuk. Ama evlat edindiği aile tarafından onun yaptığı yaramazlıklar göz ardı edilemiyor. Bazen yaptığı yaramazlıkların boyutu aşıyor. Kitap şöyle başlıyor. Zeze bir akşam yatağında, odasında uyurken bir ses duyuyor ve bir kurbağayla karşılaşıyor. Önce inanamıyor kurbağanın konuştuğunu ama sonra onunla çok iyi bir dost oluyor. Kurbağa ona Yüreğine gireceğini, ağzının içinden kalbine gireceğini ve ona cesaret vereceğini söylüyor ve tamamen cesur bir çocuk olana kadar da onun yanından ayrılmayacağını söylüyor. Zeze ilk etapta bu düşünceden korkuyor, ürküyor ama sonra tabii ki aralarında çok çok güzel bir dostluk oluşuyor. Bu Curcura kurbağası, bu kurbağanın adı. Curcura kurbağasıyla arasında olan o iletişim, dayanışma, dostluk. Bu Curcura kurbağasını Zeze kafasında, beyninde kuruyor. Çocuk olduğu için böyle bir kurbağa gerçekte yok ama onun için var. Ve yine kafasında kurduğu bir karakter daha var, bir film yıldızı. Onunla olan iletişimi, onunla arasındaki o duygusal bağ beni çok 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 etkiledi. O yüzden bu kitabı okumanızı çok isterim. Yani çocukların sevgisiz büyümesini asla istemem. Hiçbir çocuğun sevgisiz büyümesini istemem. Bu kitapta da Zeze beni gerçekten yine yüreğimden, kalbimden yaraladı. Kitap işte bu Curcura kurbağası ve bu film aktörüyle olan bağları, okuldaki günleri bunlarla ilerliyor. Kitabı kesinlikle okumanızı tavsiye ederim. Tabii bu kitabı bitirince hemen hiç vakit kaybetmeden Deli Fişek'i de okudum. Deli Fişek adından anlayabileceğiniz gibi artık Zeze'nin ergenlik çağından, işte liseyi bitirişinden sonraki zamanını kapsıyor. Güneşi Uyandıralım kitabında birazcık daha olaylar Zeze'nin iç dünyasıyla birlikte olaylar anlatılırken Deli Fişek'te artık tamamen Zeze'nin iç dünyası anlatılıyor. Kitap kesinlikle bu kitabı da tavsiye ederim. Yani bu Şeker Portakalı, şu anda Şeker Portakalı benim elimde yok. Vardı ama ne olduğunu bilmiyorum. Benim elimde şu anda portakal <laughs> var. Bu üç kitabı okumanızı kesinlikle tavsiye ediyorum sizlere. Umarım siz de benim gibi keyifle okursunuz. Aslında tam keyifle de okunmuyor kitap. Birazcık burukluk bırakıyor insanın içinde ama yine de çok güzel kitaplar. Tabii ki alışveriş kitap listeme yazarın diğer bütün kitaplarını da ekledim. Alışveriş yasağım kalktığında o kitapların hepsini almak istiyorum. Bir de şöyle bir söylenti var. Bu Şeker Portakalı serisinin yazarın hayatını anlattığı, yazarın çocukluğunu anlattığı söyleniyor. Aslında yazar da bunu kabul ediyor. Çünkü kitabın başında yazarın artık 50 yaşından sonraki kısmından bir alıntı var başında ve orada bu kitapları nasıl yazdığını anlatıyor. Tamamen %100 yazarın hayatını içermiyor ama onun da küçükken evlatlık edindiğini, Ve kitapta Zeze karakterini kendiyle işte bağdaşlaştırdığını söylüyor. Bu yüzden de bence yazarın eserleri benim çok dikkatimi çekti. Daha fazla konuşacak bir şey yok. Spoiler vermek istemiyorum daha fazla ama kesinlikle okumanızı tavsiye ediyorum. Kitap okumak gerçekten insanın ufkunu açıyor. İnsanı bulunduğu ortamdan başka bir ortama götürüyor. Yani bazen siz hayattaki dertlerinizin çok fazla olduğunu düşünürken işte dediğim gibi bir kitapta okuduğunuzda gerçekten yani daha fazla, daha acı verici dertler, kederler varmış diyorsunuz. Veya sizi bir cümleyle güldürebiliyor. O yüzden kitap okumayı ben herkese, her yaştaki herkese çok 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 tavsiye ediyorum. Başka bir şey yani kitap okumak. İnsanı kafasında olayları, gün içinde yaşadığı durumları kafasında kurmasını engelliyor. Çünkü bu kitabın içine giriyorsun artık ve o dış dünyadan uzaklaşıyorsun. Bu da bence psikolojimizi korumanın en güzel yolu diye düşünüyorum. Benim bugünkü videom bu kadar olsun. Umarım beğenerek ve keyifle izlemişsinizdir videomu. Bir başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.